Kolunuzu şöyle koyabilirsiniz.
Şu şekilde.
Çok kasmayın, şöyle.
Ha, şu şekilde.
Rahat.
Tabii.
Ekran, kameralara bakın, tebessüm ederek.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tamam, Ahmet bıraksa. Şöyle de tutar.
Vallahi şu an çok duyguluyum. İnanın böyle bir çalışmada bulunmaktan çok haz alıyorum. Burada emeği geçen tüm doktorlarımıza da teşekkür ediyorum. Böyle bir yerli ve milli aşıya imza attıkları için. İnşallah insanlara umut olurum.
Erciyes Üniversitemiz Aşı Araştırma Merkezi tarafından geliştirdiğimiz Covid-19 aşımızın preklinik çalışması tamamlanmıştı. Bugün de ilk gönüllümüze aşımızı uygulamış olduk. Böylece faz 1 çalışmasına geçmiş olduk. Faz 1 çalışması yaklaşık 2 ay sürecek. İnşallah Ocak ayının ilk haftası bitirmeyi planlamaktayız. Daha sonra yine Erciyes Üniversitemizde diğer faz aşamalarına da geçilmesi planlanmakta. Üniversitemiz tarafından geliştirilmiş olan Covid-19 aşımız ve Türkiye'deki diğer merkezlerimiz tarafından geliştirilen Covid-19 aşılarımızla birlikte inşallah Covid-19'a karşı milli aşılarımız geliştirilmiş olacak ve en kısa zamanda insanlığımıza, vatandaşlarımıza sunulmuş olacak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.